Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle çok farklı bir video ile karşınızdayım. Bu seferki burada toplayacağımız sistem fiyat performans sistemi değil. Bunu öncelikle en başına söyleyeyim. Buradaki sistemimiz tamamen bir seçenek üzerine kuruldu. Seçenekten kastım da şu: ikinci el ya da sıfır olur bir laptop almak mı, yoksa laptop çantasına kadar sığabilen taşınabilir bir sistem yapmak mı? Bunun üzerine kuruldu tamamen bu sistem. Şimdi dilerseniz e, parçalarımızı tanıtalım. Tabi ben bir şeyi söylemeyi unuttum bu arada. Parçaları tanıtmadan önce. Şimdi burada gördüğünüz bir mini A T X anakartımız var. Ben taşınabilir sistem yaparken genelde, genel değil, hep I T X anakartlarla sistem yaptıklarını gördüm. Ee, sanırsam Türkiye'de ilk olacağım mini A T X bir anakartla taşınabilir sistem yapma konusunda. Hem birilerine fikir e, vermiş olurum, fikir sahibi olurlar benim videomu izleyerek. Hem de nasıl yapıldığını görmüş olurlar. Umarım e, bir şeylerin öncüsü olurum bu konuda da. E, dilerseniz şimdi parçalarımızı tanıtalım. E, anakartımız fiyatlarına da değinerek gideceğim. Anakartımız Gigabyte B dört yüz elli S iki H modelinde bir anakart. Ben bunu zamanında dört yüz liraya aldım. E, şu an piyasası dört yüz elli lira civarlarında. İşlemcimiz Ryzen beş üç bin dört yüz G, güçlü bir işlemci tercih ettim. bin liraya aldığım zaman da şu an fiyatları bin iki yüz elli lira civarlarında. E, Viper serisi e, iki yüz elli altı gigabaytlık M iki bir S S D'miz var. Ben bunu üç yüz liraya aldım. E, daha sonra RAM'lerimiz iki çarpı sekiz gigabayt Ballistix serisi C L on beşte yer alan üç bin frekanslı RAM'ler. A P U bir sistem olduğu için böyle güçlü RAM'ler tercih ettim. Bunlar beş yüz liraya geldi. Şimdi e, A P U sistemin genel parçalarından bahsettik. Şimdi güç kaynağına geliyorum. Buradaki önemli olan e, şeylerden biri de o. Kolay kolay piyasada denk gelip bulamayacağınız bir güç kaynağından bahsedeceğim çünkü. Şöyle ufak bir kutuda geliyor. AliExpress'ten aldım ben bunu. Vergisi dahil yüz yirmi liraya geldi. Şimdi burada bahsedeceğim güç kaynağı Pico Power Supply diye geçiyor. Eğer ki bunu arayacak olursanız Google'da vesaire işte nasıl bir güç kaynağı olduğundan bahsedecek olursak Pico Power Supply diye geçiyor. yirmi pinden, yirmi pin burada güç çıkışımız var. Bir de dört pin güç çıkışımız var. Şimdi kablolarını göstereyim bir de. yirmi pinden yirmi dört pine dönüştürücü bir kablomuz var burada. Burada aynı zamanda bu kablomuzun üzerinde SATA güç bağlantımız var. Ondan sonra fanlarımızı bağlamak için yatay dört pin bağlantımız var. Bir de ekran kartlarını bağlamak için şöyle e, kare bir şekilde dört pin bağlantımız var. Bu kablomuz kutunun içerisinden çıkıyor. Daha sonra bahsettiğim gibi yirmi pinin yanında bir de dört pinlik bir çıkışımız vardı. dört pinden dört pine e, anakartımız üzerinde işlemcimizi besleyecek e, kablomuz var. Burada da ben anakartımız üzerinde sekiz pinlik e, çıkış olduğu için dört pinden sekiz pine bir de dönüştürücü aldım. Bu kutunun içinde çıkmıyor. Bunu tamamen kendim satın aldım. Onu kullanıyorum. Bu kabloyu da böyle kullanıyorum tabii ki de.
Şimdi dediğim gibi bu power supply'ımızın kabloları böyle. Peki bu power supply nasıl çalışıyor? Şu anakartımı da göstereyim. Anakartım, e, anakart diyorum. E, kasamızın üzerinde burada D C sokete dönüşen kendi şurada dört pin çıkışı var. Şöyle göstereyim. Bunu güç kaynağımız üzerinde şu kısma bağlıyoruz. D C, D C sokete dönüştürmüş oluyoruz arkadaşlar. Peki nasıl besleniyor bu güç kaynağı? on iki wattla besleniyor arkadaşlar. Şimdi on iki wattla besleniyor fakat on iki watta kaç amper harcadığından bahsedecek olursak ve nasıl bir adaptör gerektiğinden bahsedecek olursak on iki wattlık. Genelde böyle Pico Power Supply'lar için kendine özel işte laptop adaptör tarzı adaptörler var. İşte yirmi amperlik, on sekiz amperlik böyle taşınabilir sistemler için. Bunların fiyatları genelde gerçekten çok uçuk kaçık rakamlar var. İşte üç yüz, üç yüz elli lira, dört yüz lira civarlarına kadar çıkan fiyatları var. Ben burada bunun yerine e, L E D trafosu tercih ettim. Eğer ki yapabilir miyim diye düşündüm ve başardım. Önce yirmi watt, e, yirmi amperlik bir L E D trafosuyla denedim. Çok ısındığı için daha sonra kırk amperlik büyük bir trafo, trafo almayı tercih ettim. Şu an bunu kullanıyorum. Sistemimizde neden ısındığından da bahsedecek olursak sistemimiz e, genel olarak yüz yirmi ile yüz elli watt arası bir amper, e, şey watt tüketiyor. Bu da amper değerine, gel-, değerine gelecek olursak on beş amper vesaire yapar. Şimdi ben güç kaynağı sitelerine, işte güç kaynağı alım hesaplama sitelerine denk geldiğimde orada baktığımda bu sisteme overclock yaptığımızda ve işte U S B üç sıfır portundan güç aldığımızda maksimum en fazla tüketeceği değer iki yüz amper. Bu da yirmi ampere denk geliyor. Şimdi bu da demek oluyor ki yirmi amperlik bir e, L E D trafosu aldığınızda atıyorum her şekilde zorladığınızda yirmide yirmi tüketiyorsunuz ve L E D trafosunu çok zorlayacağınız için yak-, yakabilirsiniz yani ve yakma olasılığınız çok fazla. Yanabilir bir L E D trafonuz. Bu yüzden kırk amperlik bir adaptör tercih ettim burada. yirmi amperlik adaptörünü de yakmadım. O, e, o çok ısınıyor diye onu kenara ayırdım. Başka bir yerde kullan-, kullanacağım onu da. Dediğim gibi bu Pico Power Supply dediğim gibi on iki watt kanadından işte yirmi amperle besleniyor ama benim size tavsiyem eğer ki bilgisayar böyle bir sistem toplayacaksanız otuz ya da kırk amperlik e, L E D trafosu alıp e, bir güç kaynağı yapmanız olur. Benim tavsiyem size bu yönde olur. Bu L E D trafosuyla da aynı zamanda e, bir video daha çekeceğim. Çünkü gene şu açıdan bir öncüsü olacağım sanırsam. Ya em-, emin değilim, videosunu bulamadım açıkçası YouTube'da ama illa ben yapanların olduğunu düşünüyorum. Ama YouTube'da denk gelmedi. Genelde bu Pico Power Supply'ı hazır adaptörler kullanarak test ediyorlar. İşte bilgisayarları sistemle topluyorlar. Ben hiç L E D trafosuyla yapıp bu sistemi kullanan görmedim ve bunu ben kendim yaptım, denedim ve sıkıntısız bir şekilde iki aydır kullanıyorum.
Bazı sorunlar yaşadım ve bunun çözümlerinden de bahsedeceğim. Aynı zamanda ikinci trafo e, şeyinde videomda bahsedeceğim. Bunlara da değineceğim. Umarım o da e, sizlere faydalı, yararlı bir video olur. Dediğim gibi kırk amperlik bir e, led trafosuyla iki aydır sıkıntısız bir şekilde kullanıyorum. E, nerelerde kullandım mesela? Şu an bu eldivenleri takıyorum. Bağ bahçe işleriyle uğraştığım için İzmir Kemalpaşa'da bir bahçemiz var. Ben oraya götürüp getiriyorum sistemi. Orada haftalardır kullanıyorum. Onun, e, onun dışında işte evde test ederken çok fazla kullandım. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. En başında bazı sıkıntılar yaşamıştım. Dediğim gibi bu sıkıntıları da güç kaynağıyla alakalı yaşadığım sıkıntılar olduğu için bunu güç kaynağını çek, videosunu çekerken bahsedeceğim. Şimdi e, diğer parçalara değinelim. Kasamız burada bitti. Bu kasayı da ben bu arada kendimiz kendim yaptım. E, bunu da dekota malzeme kullanarak e, kendim Japon yapıştırıcısı, normal e, maket bıçağı ve dekota malzeme kullanarak yaptım. Şu ızgaraları da başka bir yerde denk gelmişti, meş ızgaraları. Onları da bildiğiniz makasla kestim. İnce e, bu meş ızgara. Öyle bir e, bir şeyler ortaya çıkarttığımı düşünüyorum. Şöyle ufak bir kasamız var. Şimdi diğer parçalara değinelim. Monitörümüzü göstereyim. Monitörümüzü zaten tanıtım videosunu çekmiştim. Bu monitör bana vergisi dahil altı yüz altmış beş T L'ye geldi. Şu an fiyatları çok daha fazla. Daha sonra e, laptop çantasına sığıp yanımda taşıyabileceğim, aynı şekilde kablo fazlalığından da kurtulmak için böyle bir Bluetooth klavye tercih ettim. Kutusunu buraya koydum. Aynı zamanda Bluetooth klavyemi de şöyle göstereyim. Hem taşınabilir açısından ne kadar ufak olduğunu görün. Şimdi bunu e, klavyemi de yüz kırk liraya mı yüz kırk beş liraya mı o civarda almıştım. Şimdi e, başka ne aldık? Onu da göstereyim. Şöyle bir U S B Wi-Fi'miz var. Ben bir tane daha U S B Wi-Fi de aldım. Onun da videosu yakın zamanda gelecek. Şöyle T P-Link'in bir U S B Wi-Fi'ni kullanıyoruz. Ee, ucuz olsun diye şöyle yirmi otuz liralık işte antenli veyahut da antensiz U S B Wi-Fi'ler de tercih edebilirsiniz. Ben bunu yetmiş liraya aldım kuponumla beraber, şu an seksen üç lira falan o civarlarda. Linkini bulursam aşağıya koyarım. Ya da tanıtım videosu gelecek ayrıyetten, onu da koyabilirim. Ee, videosunu çekiyorum. U S B Wi-Fi'mi köyde unutmuşum bu arada. Bunun da kesinlikle videosu gelecek. E, ping değerlerine vesaire bakacağız. Dediğim gibi böyle de bir U S B Wi-Fi tercih edebilirsiniz. Sonuçta laptoplarda dahili Wi-Fi kartı var. Ee, sizin de taşınabilir bir sistem olduğu için sağda solda Wi-Fi'ye bağlanmanız gerekecek. Ee, böyle U S B bir Wi-Fi'ye ihtiyacınız olduğunu düşünüyorum açıkçası. Böyle bir şey alabilirsiniz. Şimdi sistemimizi ufaktan toparlayabiliriz. Aynı zamanda ben burada yanıma priz de aldım. Testini de yapacağım. Çalıştırıp göstereceğim. Ufaktan sistemimizi toparlayalım. Evet, sistemi toparlamaya başlayabiliriz. Ben kasamı şöyle alıyorum. Hızlıca. Arka braketimiz zaten takılı kasamızda. Sadece anakartımı oturtacağım.
Gördüğünüz gibi vidalarını daha takmadım ama anakartımız boyutlarında hemen hemen bir kasamız var.
Two hours later.
Evet arkadaşlar, kasamızı tamamladık. Gördüğünüz gibi burada büyük bir adaptörümüz olmasına rağmen kasamız aslında daha ufak. Şimdi benim size verebileceğim tavsiyeler neler olabilir? Hem daha uygun bir sistem toplamak açısından hem de ee, işte adaptörü ufaltmak, kasayı ufaltmak açısından neler olabilir? Şimdi ben burada e, şöyle göstereyim sistemi de. Bakalım. Sistemimiz kendine gelsin. Şimdi gördüğünüz gibi sistemimiz kendine geldi. Şimdi burada e, fiyatı düşürmek amaçlı neler yapabilirsiniz? E, ve kıyaslama olarak bahsedeceğimiz hususlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi işlemci olarak dört yüz lira civarlarında Ryzen üç iki bin iki yüz G'yi tercih edebilirsiniz. Anakart olarak A üç yüz yirmi chipsetli bir anakart tercih edebilirsiniz. S S D olarak ben M iki tercih ettim. Gördüğünüz gibi güç kaynağı çıkışında SATA portu var. Ee, normal SATA iki yüz elli altı gigabaytlık S S D tercih edebilirsiniz. Ondan sonra güç kaynağı ve şu adaptör, onlara karışmıyorum. Ee, adaptör konusunda belki kırk amper değil de otuz amperlik bir fiyat, yine fiyatı düşürmek açısından bir tık daha düşük bir adaptör tercih edebilirsiniz. Ondan sonra klavye mouse, Bluetooth klavye mouse almak zorunda değilsiniz. Normal standart klavye mouse kablolu onları kullanabilirsiniz ya da daha uygun fiyatlık Bluetooth klavye mouse kullanabilirsiniz. Dediğim gibi U S B Wi-Fi, yani şöyle bir şey almak yerine, şöyle pahalı bir şey almak yerine nereye koyduk bizim U S B Wi-Fi'yi? Şöyle ufak bir U S B Wi-Fi, daha uygun maliyetli bir U S B Wi-Fi alabilirsiniz. RAM'lerde gene dediğim gibi iki çarpı sekiz almak yerine iki çarpı dört gigabayt, sekiz gigabayt RAM yapabilirsiniz. Fiyatı böylelikle daha da düşürürsünüz. Monitör konusunda fiyatlar şu an çok uçtu açıkçası. Ona hiçbir şey diyemeyeceğim. Ona da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ee, laptop ekranını, laptop panelini normal monitöre dönüştürecek kartlar var. Onları kullanıp laptop ekranını normal, işte atıyorum bazı laptopların anakartı yanıyor ya, işte orada fa-, çıkan fazlalık ekranlar, monitörler N on bir gibi değişik farklı sitelerde satılıyor ya da ikinci el olarak gene bulabilirsiniz. Ee, Burada da gene böyle bir monitör yapabilirsiniz. Eğer ki böyle bir monitör yapacağım derseniz de size tavsiyem otuz pin değil de kırk pinlik monitörleri alın. otuz pinler yanlış hatırlamıyorsam on beş nokta dört inçti ve floresanlı eski paneller. kırk pinliklerse daha yeni, onlara nazaran daha yeni. on beş virgül altı inç, yani şunlarla aynılar. on beş virgül altı inç işte gene bin seksen piksel e, ve normal L C D paneller. otuz pinlikler floresan diye geçiyor. Böyle bir monitör yapabilirsiniz. Daha uygun maliyetli olur. Ama e, ne gibi riskleri olabilir? O kart o panele uyumlu olmayabilir. Ya da uyumlu olduğu ne bileyim işte onu çerçevesini uydurmak vesaire, bu tarz şeyler sıkıntı olabilir. Açıkçası bunun için de bir video çekmeyi planlıyorum. İleriki zamanlarda böyle bir monitörü işte e, laptop panelini monitöre dönüştürecek bir kart bulup e, laptop paneliyle de bir monitör yapıp işte böyle bir sistemi çok daha uyguna toparlama videosu olabilir. Şimdi e, diğer bir bahsetmek istediğim konu da şu. Benim sistemim üç bin üç yüz elli lira civarlarına denk geldi. İşte klavye, mouse'u, monitörü, işte U S B Wi-Fi'yi bahsettim. U S B Wi-Fi de ucuz değil. Şundan yani bütün, bütün her şeyiyle ortaya koyduğumda şu sistem üç bin üç yüz elli liraya falan denk geldi. Şimdi seçenek konusunda derdim şu. üç bin üç yüz elli liraya bugün bir e, laptop almaya kalktığınızda ikinci elde belki G T X bin elli ya da bin elli Ti'lerde denk gelirse bulabilirsiniz. Ee, onun haricinde zannetmiyorum ki G T X bin elli civarında öyle bir laptop bin üç yüz bin üç yüz elli lira civarlarında kolay kolay bulamazsınız. Şimdi değinmek istediğim şurada konu şu. Ryzen üç bin dört yüz G e, şu zamanda baktığınızda e, benchmark skorlarında vesaire e, i yedi sekizinci nesil laptop mobil işlemcilerine kıyasla bir tık daha iyi. dokuzuncu nesillerle hemen hemen kafa kafaya i yedilerle. E şimdi dokuzuncu nesil i yedili bir laptop almaya kalktığınızda da şu zamanda ikinci el olarak gene bahsediyorum. dört bin beş bin lira civarlarına rahatlıkla çıkıyorsunuz. <clears throat> Ki aldığınız bazı i yedili laptoplarda bin elli Ti olmuyor, bin elli oluyor. Onu da söyleyeyim. Aynı zamanda gene yüksek fiyatlara çıktığınızda RAM'i daha düşük oluyor. M iki S S D'si olmuyor. Bu gibi problemler var. Şimdi ben fiyatı daha da düşürerek daha iyi bir performans almaya çalıştım. Dediğim gibi laptop bin üç yüz elli, üç bin üç yüz elli lira civarlarında bir laptop almaya kalksaydınız muhtemelen ekran kartı Vega on bir ile ya denk olur ya daha düşük olur. Yüksek olma ihtimali şu zamanda dolar kurundan dolayı, ikinci el piyasasında fiyatları arttığından dolayı muhtemelen bulamazsınız. Vega on bir burada hem de üç bin frekanslı iki çarpı sekiz gigabayt RAM kullandığım için yani alabileceğim maksimum verimi alabiliyorum Vega on bir konusunda.
Dediğim gibi üç bin üç yüz elli lira bir bütçeyle top alınabilecek bir laptop'tan çok daha iyi bir performans aldığımı düşünüyorum. Ne gibi artıları var, ne gibi eksileri var. Artıları işlemcim daha iyi, RAM'im daha iyi, S S D'm daha iyi, ekran kartı işte daha iyi olabilir, aynı olabilir, düşük de olabilir. Bu tamamen işte bulduğun laptopa göre değişebilir. Sıfır alacağım laptopta kesinlikle benim ekran kartım daha iyi olacak. Bu, bu da kesin yani ki benim buradaki bütün parçalarım sıfır. Sıfır bir laptopla kıyasladığımda işlemcim, yani üç bin üç yüz elli lira bir laptopla kıyaslıyorum. Kesinlikle işlemcim daha iyi olacak. Ee, ekran kartım daha iyi, RAM'im daha iyi, S S D'm daha iyi olacak. Dediğim gibi bu konularda çok daha iyi olacak. Hem eksileri neler? Taşınabilirlik konusunda laptopa nazaran daha ağır. Daha fazla kablosu var. Mesela burada ne var? Monitörümün güç kablosu var. H D M I kablosu var ekstra. Dediğim gibi böyle bir sıkıntım var. Ee, monitörü sağa sola götürürken sıkıntı yaşayabilirim. Eksi yanları da bunlar. Dediğim gibi bu zaten videonun başında da söyledim. Bu sistem tamamen e, seçenek üzerine kuruldu. Fiyat performans sistemi hiç değil. Bunu en başında söylüyorum. Tamamen hani böyle taşınabilir bir sistem kurmak, işte yazlığa giderken bir köye, bahçeye giderken yanında taşıyabileceği bir sistem olsun diyenler için onlara bir fikir vermek amaçlı kurulmuş bir sistem. Şimdi ben bir de bu sistemi ne için toparladım? İkinci el parçaları alıp e, videolar çekiyorum. İkinci el parçaları alırken test etmek amaçlı böyle bir sistem topladım aynı zamanda dediğim gibi. Ee, bir de mesela benim artılarım neler olabilir? Ben Bluetooth klavye mouse kullanıyorum mesela. Ee, laptoptaki klavye mouse sabit mesela. Bu tarz bir artısı olabilir. Ee, ne olabilir? Benim monitörüm ekstra başka yerlerde de kullanabilirim. Ee, monitörüme uydu alıcısı bağlayıp televizyon olarak bile kullanabilirim. Böyle bir artısı var mesela. Böyle. Bu, bu taşınabilir sistemin artıları da çok fazla, eksi yanları da var. Eksi yanları çok fazla diyemem. Eksi yanları taşınabilirlik konusunda ağır olması, e, laptop gibi e, şey nasıl desem hepsi bir bütünün olmaması, işte kabloların fazla olması. Başka neleri sunabilirim? Yani belki panel konusunda, işte şu monitör konusunda laptop ekranı daha iyi olabilir. Yani bu, bu da tartışılır. Bilmiyorum. Dediğim gibi e, umarım güzel bir video olmuştur. Gerçekten ben bu sistemi toparlarken çok e, uğraştım, çaba sarf ettim. E, videosunu çekerken de gerçekten çok zorlandım. Videoyu birkaç defa tekrarladım. Umarım beğenmişsinizdir. E, videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. E, Dediğim gibi şu adaptörden de bahsedeceğim. Dediğim gibi görüşmek üzere. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Evet arkadaşlar, görüşürüz dedim ama bahsetmek istediğim bir husus daha var. Ee, kasamın kapağını da koyayım şuraya. Bunun kendi kapağı da var. Şöyle bir kapağımız var. Şimdi vidalamayacağım. Ee, bunun ısı değerlerini, Ryzen üç bin dört yüz G'nin incelemesini, RAM'lerle beraber videolarını tekrardan koyacağım. Zaten A P U sistemlerin e, R üç iki bin iki yüz G ve Ryzen beş üç bin, şey, iki bin dört yüz G'nin videosunu çekmiştim. üç bin dört yüz G'nin de videosu gelecek bu arada, onlardan da bahsetmek istiyorum. Ve e, bahsetmek istediğim bir diğer konu, konu da ben bu kasayı yaptım. Kasamdan memnunum. Fakat bu kasayı bir tık daha ilerletmek istiyorum. Ne yapacağım? Yakın zamanda şunun da incelemesi gelecek. I T X sistemler için ince bir e, fanımız var. Şöyle göstereyim. Normal Ryzen'ların Wraith soğutucusuna nazaran bir santim kadar daha ince. Soğutma konusunda Ryzen Wraith'lerle hemen hemen aynı. Bazen bir tık daha iyi olabiliyormuş galiba. Bilmiyorum. Yorumlarda iyi olan da var, iyi ol-, olduğunu söyleyen de var, kötü olduğunu söyleyen de var. Ve bahsetmek istediğim, evet, o konu da şu. Yakında şöyle bir kasa arka kapağıyla beraber alüminyum bir kasa yapıyorum. Kendim çizimlerini yaptım. Ufaktan başladım, giriştim bu işe de. Bu kasa benim ilk versiyon kasam olacak. Bu yapacağım da ikinci versiyon alüminyum bir kasa olacak. Ee, anakart Gigabyte ama dış görünüş Asus olacak. <laughs> Ne yapayım abi, Gigabyte'ın kasası yok bende. Yani Gigabyte'ın öyle bir kasası olsaydı yapardım. Eski bir Asus kasam vardı, dağıtmış, parçalamıştım. Kapakları duruyordu. Ben bunu dedim, bunları bir yerde kullanırdım. Ee, böyle bir kasa yapmaya nasipmiş. Ölçülerini aldım. Ee, umarım bunu da güzelce yapabilirim. Ee, Dremel aldım sırf hatta bunun için, hobi Dremel'i. Aynı zamanda o Dremel'i de şeylerde kullanacağım. Ee, ufak bir kasam var. Ufak değil de normal on liraya ucuz maliyette aldığım bir kasam var. Onun modifikasyonlarını da işte güzelleştirmesini de kullanacağım o Dremel'imde. Bunlarla alakalı da videolar gelecek. Malum şu zamanda koronavirüsüyle alakalı artık evlere iyice çekilecek gibi duruyoruz. Evde yapılabileceklerle alakalı videolar da gelecek. Ee, görüşürüz dedim ama yani daha çok görüşeceğimiz video var. Görüşmek üzere.